Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün galeriye, galeri işletme oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son işte araba alıp satmaya devam ediyorduk. Pek bir artımız olmadı. on altı bin dolara yakın paramız var ve bir arabamız var. Ofis kirli diyor ama çöp yok. Sen mi kirletiyorsun lan? Kamil al. O Kolay gelsin abim, yine ben. Aha. Düş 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 bak, kızarmışsın. Seni buraya yollayalım, bir tane daha araba alalım. Bunu alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Alamayız bence. Aha, alıyoruz. Alalım bunu. Ekspertize gerek yok. Satın aldım direkt. Eyvallah. Hadi be abim be. Tır döndürüyor sanki. Hiç müşteri gelmeden gece oldu. Şunları hızlı bir şekilde ilana koyalım mı? Şimdi bu sefer harbi kar etmemiz için yükseğe koyacağım. Böyle ucuza değil. Hadi be abi. İnternet çekmiyor. Yok, bu altı bin. Direkt böyle yap. Bunu da on iki buçuk desek. İlk gelen alır. Buna da yirmi diyelim. Artık harbiden kar etmemiz lazım. Evet, günaydın arkadaşlar. Hemen çöplerimizi toplayalım. Ofis açalım. Ofis kirli diyor ama vallahi çöp yok ya. Arabaların altında mı? Yok. Harbiden bak, kirli olması çok canımı sıkıyor. Aşırı sinir bozucu bir şey ya. Aha, çöp varmış burada. Bundan mı? Oh be, ofis temizlendi. Nasıl görmedim lan ben buradakini? Bakmadım mı? Arkadaşlar oyunu kapatıp açtım. Düzeldi. Hoş geldin ablam. Neredesiniz siz ya? Yoksunuz. Oyun galiba bug'a girdi. Daha yeni müşteri geldi. Hani bir on dakikadır bekliyordum. En sonunda kapatıp açtım oyunu tekrardan. Hoş geldin ablam. on üç bin lira istiyorum. Ya abi yedi bin ne ya? Hiç de tamam arttırmaya, eksiltmeye, düşürmeye gerek yok deyip on üç bin veren yok. İlk araba doldu, daha da vermiyorlar. Çok cimri bunlar. Yeteneğimiz var mı? Bir tane yeteneğimiz varmış. Pazarlığı açalım mı? Bu ne? Araca gerek yok. Yıkama da kalsın. Yıkayınca daha şey olur aslında. Biraz silelim.
Hoş geldin abi. Teyzeciğim hoş geldin. Hoş geldin. Temizleyelim hızlı bir şekilde. Bekle. Oo abim sen de hoş geldin. Tamam yeter. altı bin dedim. iki bin kilometre, e, iki bin yedi model seksen bin kilometrede iki bin altı yüz çok az. Zaten ne kadara vermişim? Ben üç yüz dolar için de harbi çok ölü fiyat veriyorsunuz. Hoş geldin abim ablam, ne yapıyorsunuz? yirmi bin dedim, kaçırma bak. Eyvallah abim sat. Sen de ona mı geldin? Tam böyle dedim bak hemen ya, siktir git. Hemen aynı fiyata verdi. Yok abla yok. iki yüz dolar için yok hadi. Hadi güle güle. Abi altı bin dolar dedim. Harbiden artık yükseltin ya. Hayır pazarlık desek dört bin. Siktir git. Hadi hayır yok. Satma hadi. Hiç satmıyorum. Gidiyorum. Kanka ne yaptın be ya? Dur bir ayı çek. Hoş geldin ablam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz hemen. Ne diyorsun ablam? on üç bin dedim ya. sekiz bin üç yüz ne ya? dört yüz dolar vallahi az. Hoş geldin ablam benim. Buyur ablam. Tam senlik araba abla. iki bin yedi model. seksen bin kilometrede. Gıcır gıcır. altı bin dedim. iki bin sekiz yüz diyor. iki bin yüz. Hayır. Abi çok az fiyat veriyorsunuz ya. bin dokuz yüz alalım. Hemen gidiyoruz. Geldim abim. Abilerim, ablalarım sakin. Siz de ilk önce buna. Hoş geldin abim. on üç bin dolara, on üç bin T L abi, yedi bin çok az, yok. Hayır. Sen kaç diyorsun? Güzel bir şeyler de ya. sekiz bin dokuz yüz. Ya bin dolar da yok. bin dolar az. Abim aile var burada lütfen. Terbiyesiz ahlaksızlar. Bak hasarı yok. altı bin dedim. üçe bırakırım. iki bin iki yüz hadi abi. Hadi abi. Hadi hadi gidin. Sen sen sen.
iki bin yedi yüz diyorsun. altı yüz biraz daha yükseltin ya. Hoş geldin abim. Al, al kurtulalım ya. Vallahi al. Kaç? yedi bin yedi yüz yok. Vermem yedi bin yedi yüze. Fiat Panda. iki bin altı yüz diyorsun. Seni de hemen satsak. Nerede? Web sayfası. Buna da altı bin diyorum. Panta. iki bin dokuz, iki bin, ya ikisine de altı bin dedik. Oo, hoş geldin ablam, görmedim ben seni. Paramızı araba pazarına saklayacağız. Araba pazarından aldığımız arabayı iki katına koymayı düşünüyorum. Güzel bir araba almamız lazım. Bunları satarsak. Şunu bile satsak yeter. Abim ne oldu sana ya? Lan nereye gittin? Allah Allah. Tam geliyordu gitti ya. Abla gördün mü ya? Müşteri gitti. Ablam dörde bırakırım sana. üçe bile razıyım ama dört verirsen daha iyi olur. iki bin yüz. Yok ya. Oradan buraya gelirken ki benzin fiyatı bile kurtarmıyor onu. Yok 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 hadi. Hadi başka kapıya yürüyün. Yürüyün. O abimiz buka girdi. Ofiste müşteri var diyor hala. Hoş geldin abim. Buyur abi. Abi şunu vereyim ya. Bak bu daha iyi ya. Şunu al. iki bin beş yüz de çok az harbiden. Hoş geldin ablam. Buyur ablam. sekiz bin iki yüz de çok az. Buyur ablam, hoş geldin. Hemen seni al git. Evine bak. Gece bu saatte otobüste gitme. Al arabayı, arabayla git. dokuz bin iki yüze veriyorum ya. Ver. Araba pazara çıkmış ama bir çılgınlık yapacağım. Tutarsa yirmi beş bin liraya basacağım. Tutarsa tutar, tutmazsa da hadi. Kazandım be, kırk bin be. Hadi abim görüşürüz. kırk yedi bin liramız oldu. Hemen araba pazarına gidip güzel bir araba alalım. kırk yedi bine güzel araba çok iyi oldu. Bunu aldım ben. Hayır in. Sen böyle git. Sen ne kadar diyorsun? on sekiz bin paramız kaldı. on iki bin. Seni de aldım.
Sen de buraya git. altı bin kalmış. Eğer diğer arabaları da hızlı bir şekilde satarsak. Şu an beş tane araba oldu ofiste. Bu arabayı satmayacağım şu anlık çünkü yer yok. Bu senden geçer miyiz? Geçeriz. Başka çöp. Ha. Ne lan bu? Kola atmışlar yere. Hemen gidip diğer iki arabayı alıp gelelim. Tamam. Buyur abla. Vallahi çok iyi para kazandığım için kumardan yirmi bin lira iki bin altı yüze veriyorum. Yer açılsın. Sizi resimleyeyim. Bir resim yeter sana. Sana da şöyle. Tamam. Web sayfası. Ama hangisiydi ki? Fark eder mi? Satışa koyduk hemen. Sen de ofiste değilsin, yeter. O hoş geldiniz. Hoş geldin abi. Kaç diyorsun? bin sekiz yüz çok az. Hayır. Hepiniz buna mı geldiniz abi? Fakir misiniz ya? Yandaki arabaları görmüyorsunuz mu? Çok az. Bir de iki bin on model ha. Harbi ölü. Git git git. Seni de satalım lan. Bu arabayı satmak da istemiyorum ama satalım. Ablam çarpıyormuşuz sana. altmış bin dedik bunu değil mi? yirmi beş bin dedik. Sat gitsin. Sat, süper be. Teyzem sen de bunu al hızlı bir şekilde. Al bunu git, yeni araba alacağım bak. Al al al. Hayır. Kaç almışız? yirmi sekiz almışız. Satma. Sen bunu kaç istiyorsun ablam? altı bin dedim. İki buçuk ver al. Yok. Seni satışa koymayacağım şu anlık. Hemen araba pazarına gidip araba alalım. Seni alalım, tamam mı? Sen hızlı bir şekilde git, ben otobüse gideyim. Vakit kaybetmeyelim. Çünkü diğer arabaları satarsak hemen gelip diğer araba da alacağım. O sekiz binliği de almayı düşünüyorum. Hoş geldin abim, kusura bakma birazcık beklettim. Abi altmış bin diyorum ama hani iyi bir fiyat verirsen anlaşırız. Yok abim, yirmi beş bin olmaz. yirmi sekiz aldık zaten yani, yapmayın. Seni de satalım ya.
Senin ne kadar? İki buçuk almışız. Seni de altıya koyuyorum. Sarı döşemeli or. Tamam. Sarı döşemeli tutar. Gidelim bu arabayı alalım. Tamam. Tamam yeter. Ofiste bir şeyler var. Hemen abim bunu koyup bakıyorum. Bu muydu aynen. otuza almışım. Bunu da yetmiş beşe koy. altmış mı diyelim buna da? altmış diyelim. İlk sahibinden. Tamam. O arabada yarış rekabete. otuz bir bin. Hayır be. iki bin dolar için böyle bir arabaya. Bak diğerinden yüzde yüz kar ettik. Yok yok yok. Buyur ablam. Tam oğlunu almalık araba. Yeni ehliyet aldıysa çok iyi. iki bin üç yüz hayır. Sen kaç diyorsun abim? altı bin dedim. Hayır hayır. Sen daha betersin. Lütfen. Hayır gidin. Buyur abim. Hoş geldiniz abim. Kral abim benim. Cansın abim. Buyur. Lan abim ne yapıyorsun ya? Lan araba burada nereye bakıyor? altmış bin dedim. otuz bin hayır. Ofiste müşteri var. Müşteri neredesin gelmiş. Sen de buraya gideceksin. Neye bakıyorsun abi? Buradaki arabaları mı alacaksın? Kafana. Hayır. Abi bu arabadan da üç bin dolar kar etmem yani. Harbi kar, kâra satmam lazım. Hemen satmayacağım zaten. Veren alır abi. Yüksek. kırk iki bin dolar lan. Sen bir dur. Başka bu arabaya gelen. Sen kaç diyorsun? kırk iki bin dolar iyi aslında. Sana satayım mı kırk ikiye? Satayım lan. Aynen seni kırk ikiye satalım mı? Başka arabalar alalım. Aha bir tane daha geldi. Ne kadar diyorsun abim? Sana sattım lan. Ama diğeri hak, diğerinin hakkıydı. Satma. Hadi bak yeni araba alacağım. Güzel bir fiyat ver. iki bin beş yüz. Sat lan. Abi şuna gelin ya. Şu araba neymiş böyle? Hepiniz bundasınız. Ha? iki bin iki yüz elli. Sat lan. Bunu satın alabiliriz. Tamam.
Sen git. Bir de seni alacağım. Aynen. B M W seri bir iki bin sekiz model. Bak yine pazarlığı unuttuk. Ama ofiste müşteri varmış hemen. Sen de git, seni alırız. Tamam, müşteriye bakıp uyuyalım. Ha, abim göremedim seni ya. Bak bu saate kadar bekledim. Güzel bir fiyat ver vereyim. Yok olmaz. Hani iki bin dolar için de lütfen. Yani ayıp ediyorsunuz. Günaydınlar, günaydınlar efendim. Hemen ofisi aç. Diğer arabaları almaya gidelim. Tamam, hemen diğerini alalım. Hoş geldin abim. Kral abim bak alırsın sen bu arabayı. Hayır, hayır. Hoş geldin ablam benim. Ablam ofisten niye çıktın ya? bin lira. Ama sen onu verdiysen biraz daha yükseğe satılabilir bu. Sen de mi çıkıyorsun ablam? Çık. Aa çıkmadın sen. Bak diğeri biraz kırık. on iki buçuk verdi o. Sen ne vereceksin? Sen de aynı veriyorsun ya. Biraz yükseltin. Evet arkadaşlar yine bir şey deniyorum. Kal. on dokuzda kaldım. Çok iyi lan. Çıktım. Bir iki tane biri alalım. İyi, iyi kumarda para kazıyoruz ha. İnşallah şarampole yuvarlanmayız. Gerçi biz kullanmıyoruz. Biz satıyoruz arabaları ama olsun. kırk bin yedi bin. kırk bin az. kırk bine vermem. on iki bin de az. Harbi güzel bir fiyat verin. Gidin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun. on iki bin yedi yüz. Sen bir dur. Sen ne kadar diyorsun abi? kırk bir bin. Sen ne kadar? Ah siktir. Sen hangi arabaya geldin? Bu arabaya buradan mı bakıyorsun abim? Dedim kırk bir bin. Bak az kalsın satıyorduk. altmış beş kırk otuz üçe aldım. dokuz bin. Sat lan. Ya da yüksek gelir mi ya? Satmayacağım. Satmıyorum. Siktir git. Sana veriyorum ama. Bunu vereyim dükkan açılsın. Tam buna gelmişti tüh. Sen ne kadar diyorsun? kırk bin beş yüz satmıyorum. Oo, sıraya bak. yirmi sekiz. Hadi abim yolla. Hadi buyur abim. Çık git. Siktir git.
İkizler işte aynı boklar. Siktir. Çık. Teyzem. Alırsın sen be. Al hadi. Al işte bu daha kötü. otuz dört olmaz. Hayır. on beşe alınabilir mi? Bu, bu böyle arabalar iyi gidiyor ya. Hiç uzatmıyorum, alıyorum. Ver ver. Hemen hızlıca ver. Tamam. Şimdi ben binelim buna hemen. Ananı. Hoş geldin ablam. Bak hemen geldim. Kanka kanka. yirmi sekiz hadi. Hadi yoluna abi. Sen ne diyorsun? kırk iki kırk üçe veririz. Hayır. Hadi. Ofis kapanmadan hemen seni de satalım. on beş buçuğa aldık. yirmi beşe sat bunda. Gel vatandaş gel. Tamam. Günaydın, günaydın. Günaydın efendim. Yeni bir günden herkese selam. Tamam, hemen arabalarımızı da yıkayalım. Hatta bir, bir alkolümüz var müşteri gelmeden. Hatta gelirse de şurada içelim. Bizi görmesin. Yok. Hoş geldin abim. Ne kadar diyorsun? otuz bir. Oğlum niye buna vermiyorsunuz ya? iki bin on yedi model lan. Hayır ya, çok az. Bundan iyi bir para elde etmemiz lazım. Hoş geldin ablam. Vereyim git. Bu da iki bin on yedi model. on beş dedi, yirmi beşe bırakırım. Sat lan. Kim müşteri? Hoş geldin abim. Hoş geldin. Abi şuradan bakamıyorsunuz mu ya? Ya da buradan geçin ya. Vallahi çok yavaşsınız. Aa gelmedin. yirmi iki bin ne lan? Lan yirmi iki bin ne? Okudum yirmi iki bin ne? Sikiye bak. Küfür etmeyelim diyoruz. Hoş geldin ablam. Kusura bakma biraz küfür ettim ama. Maruz gör. İş hayatında esnaf sonuç olarak olur öyle şeyler. kırk üç bin. Sen de buna mı geldin? Bekle. kırk üç bin dedin. Çok iyi fiyat dedin. on bin dolar kar. Sen ne diyorsun? Hadi ablam sen güle güle, sana verdim, hayırlı olsun. on bin, on bin T L kardayız.
TOGG mu lan bu? TOGG otomobilimiz yerli ve milli. on dokuz bin. Bak sana yirmi sana on dokuz diye ikisini de alabilirim. Sen buna ne diyorsun? Bu araba ne olmuş oğlum bu? Taklalı mı bu? Buna çok vermezsin herhalde. İstemez. Siktir git. Taklalı arabaya o kadar vermem. Bak bunu alabiliriz ha. Üf. Ne kadar diyorsun? Audi üç yüz doksan beşe otuz dokuz gördüm, bir an heyecanlandım. Sen ne kadar diyorsun? beş bin mi? Bak şu arabaları alırız aslında. Bu arabalar tutar. Teyzem etek bayağı kalkmış ya. yirmi bin. Sen kaç demiştin? Bak seni alalım, tamam mı? Satın al. Sen git buraya, tamam mı? Bir tane TOGG'u alalım. TOGG'la gidelim. Bunları satarken yine almaya geliriz. Tamam. Pazarlık yapalım lan. on dokuza ver. Aldık lan, tamam. Aç yolu abim ablam. TOGG aldık, TOGG. TOGG otomobilimiz yerli ve milli. Direksiyonda dünya lideri. Ya yirmi iki ne ya oğlum? Ölü fiyatçısınız ha. Ya hayır, siktirin gidin ya. Ben yirmi beşe verir miyim lan? Tamam. TOGG'umuz var. TOGG. on dokuz bine aldık. kırk bine sat. Gel al gel al. Gel gel. Tamam. Hoş geldin ablam. Ne yapıyorsun ablam? Arabanın içine niye girdin? Satılmıyor da otuzdan aşağı vermek istemiyorum. Oo, hoş geldin abim. Ülkücü abim bak tam senlik TOGG. yirmi beş on dokuz almışız, altı bin. Biraz dursun. otuz bir bin. Hayır, çok az. Sen ne diyorsun? otuz altı bin. İyi ki satmamışız, yerine sattık. TOGG'umuzu sattık otuz altı bine. yirmi bin. yirmi dört bin. Sat lan sen de.
Tamam, iki tane araba aldık. Bunu altmış sekiz mi istiyordu? Onu al, sekize alamam ya. Sen ne diyorsun? yirmi bire sen diyorsun da başka seni de alabilirsem. Tamam. Seni de aldım. Seni yirmi, yirmi buçuğa alırım. Tamamdır. Buyur abim. Hemen geldim hızlı bir şekilde. altmış bin dedim. otuz bin dokuz yüze. Satılmayacak ya, bunu sat. Pazarlık yap. altmış bin beş yüze verir misin? Eyvallah. Üf be, arabaya bak be. Çekil abim. Aç yolu, aç yolu, aç. Hemen diğer arabaları alıp geliyorum. Tamam. Motoru kapat, benzin bitmesin. Günaydınlar efendim. Evet, ödenmemiş fatura var diyor ve paramız yok. Büyük ihtimalle fatura da bayağı girecek bize. Bakalım ne kadar girecek ama bayağı araba sattığımız için vergi sağlam girecek. Diğerleri elektrik, su çok fatura yakmaz. Ofiste doldu. dört beş tane arabamız var. Çok iyi. Ofisi doldurduk. Bu aracı da buraya park edelim. Bunları da satışa koyalım. Bu arada ofisi kapamayı unutmuşuz gece. Şimdi hepsini hiç resim koymadan satacağım. yüz yirmi bin. Tamam. Tamam. Ofiste açık. Faturalara bakalım ne kadar. Faturalar bayağı bir girecek gibi. Müşteriler biriksin o sırada. Fatura on üç bin fatura. Vergi işte. Bir araba fa- parasını ona vereceğiz. Hangisine geldin? yirmi bine koyduğumuz arabaya kırk bin demişiz. Siktir. yirmi üç bine. Ne diyorsun? on dokuz bin. Hadi abim hadi. Fiat beş yüz mini'yi ben neden yirmi üçe koymuşum lan? Allah Allah.
Satıştan kaldır abi, yirmi üç ne? otuz de. Gel al. Harbi yirmi üç çok az. dört bin para lazım bize, fatura. Oo abim. Zevkini sevdim. yüz yirmi bin dedim. yüz dört bin. altmış buçuk aldık, yüz dört bin. Satılır lan. Zaten yüzünü satmayı düşünüyordum. Sattım gitti. yüz bindeki araç sattık. Evet. Çok çok iyi. yirmi bin ben kaç almışım? Hayır. Şu faturayı ödeyelim mi? Faturayı da ödemeyelim hemen. Ofiste müşteri var diyor hani abi. Hani lan müşteri yok. Bu keyif biramızı lıkır lıkır içerim. Dilenci gelse buna bir üç beş bir şey atardım da yok dilenci. Evsiz. Faturaları ödeyelim ya biz. Vergi kaçırmayalım. Ödedik hepsini. Para doksan bir bin kaldı. Hoş geldin abim. otuz bin dedim. yirmi beşe bırakırım. on altı bin. Hadi abim hadi. Oo, kafa geldi süper. Sen ne diyorsun abim? A- Düşük vereceksen hiç teklif dahi etme. on beş bin. Hadi abi. Hanım abim. Hanım ablam buyurun. Siz ne diyorsunuz? kırk bir. kırk bir yerine yirmi bir. Hayır lan. bin yüz dolar mı kâr edeceğim? Oo ablam hoş geldin. Diğer arabalar aynı fiyatı satsa bile iki yüz bin yani sekiz bin ne ya? beşe almış sekiz bin. üç bin beş yüz aslında. Birazcık daha beklesin ya. Hemen satmayalım bunu. Sen ne diyorsun ablam? on sekiz bin. O, hayır. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Güzel bir satış yaptık. doksan bir bin liramız var. Faturaları ödedik. Ofisimizde, galerimizde dört tane daha araba var. Yani çok iyi bir bölümdü. Çok verimli geçti. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.